Roma İmparatorluğu'nun hikayesi tarihten daha fazlasıdır. Modern Batı dünyasının nasıl ortaya çıktığının hikayesidir. Bin yıldan fazla bir süre boyunca Roma, Tiber Nehri kıyısındaki küçük bir yerleşim yerinden Akdeniz'i ve ötesini domine eden devasa bir güce dönüştü. Etkisi o kadar derindi ki bugün bile yankılarını hissediyoruz. Yasalarımızda, dillerimizde, binalarımızda ve hatta hükümet ve vatandaşlık hakkında düşünme biçimimizde. Romalılar sadece fatihler değildi. Usta inşaatçılar, mühendisler, hukukçular ve yöneticilerdi. Kendi toplumumuza birçok yönden şaşırtıcı derecede benzeyen, hareketli şehirleri, çeşitli nüfusları ve zenginlerle fakirler arasındaki sürekli mücadeleyle karmaşık bir toplum yarattılar. Roma İmparatorluğu'nu anlamak, zaman içinde bir yolculuktur. Hem parlak hem de acımasız bir medeniyeti keşfetme şansıdır. Zirvesindeyken, İmparatorluk kuzeybatıdaki nemli sisli Britanya kıyılarından, doğudaki güneşin kavurduğu Mezopotamya çöllerine kadar uzanıyordu. Roma lejyonlarının gücü ve Roma hukuku ile yönetiminin karmaşık ağıyla bir arada tutulan şaşırtıcı çeşitlilikte halkları, kültürleri ve dinleri kapsıyordu. Yükselişinin ve nihai çöküşünün hikayesi, hırs, savaş, yenilik ve düşüşün dramatik bir öyküsüdür. Güç, toplum ve medeniyetin doğası hakkında zamansız dersler sunar. Bu tarih hepimize aittir. Roma başarısının büyüklüğünü kavramak zordur. Yüzyıllarca süren, telefon veya internet gibi modern teknolojilerin yardımı olmadan yönetilen bir imparatorluk düşünün. Haberler ve emirler yaya, atla veya deniz yoluyla seyahat etmek zorundaydı. Ancak bir şekilde Roma'daki imparatorlar, üç kıtanın bazı kısımlarını içeren bir bölgeyi kontrol etmeyi başardılar. Bu devasa devlet sadece zorla bir arada tutulmuyordu. Ortak fikirler, ortak bir yönetim dili olan Latince ve Roma barışının, yani Pax Romana'nın vaadiyle birbirine bağlanmıştı. Bu uzun süreli göreceli istikrar dönemi, ticaretin gelişmesine, şehirlerin büyümesine ve fikirlerin binlerce mil öteye yayılmasına olanak tanıyarak, daha önce benzeri görülmemiş bağlantılı bir dünya yarattı. Bu deneme, sizi bu inanılmaz hikayede bir yolculuğa çıkaracak. Roma'nın kuruluşunu çevreleyen mitler ve efsanelerle en başından başlayacağız ve küçük bir şehir devletinden güçlü bir cumhuriyete evrimini takip edeceğiz. O cumhuriyetin kendi başarısının ağırlığı altında nasıl çöktüğünü, kurnaz ve güçlü Augustus'le başlayan imparatorların yönetimine nasıl yol açtığını göreceğiz. Sıradan Romalıların hayatlarını keşfedeceğiz. İmparatorluğun bölünmesine ve çöküşüne yol açan zorlukları inceleyeceğiz. Ve son olarak Roma'nın ardında bıraktığı güçlü mirası düşüneceğiz. Çoğu zaman farkında bile olmadan dünyamızı sayısız şekilde şekillendirmeye devam eden bir miras.
Her Roma hikayesi, şehre görkemli ve ilahi bir köken vermek için tasarlanmış, kısmen tarih, kısmen efsane olan bir kuruluş efsanesiyle başlar. Bunların en ünlüsü Romulus ve Remus'un hikayesidir. Bebekken terk edildikleri, bir dişi kurt tarafından emzirildikleri ve daha sonra bir çoban tarafından büyütüldükleri söylenir. Genç adamlar olarak Palatin Tepesi'nde bir şehir kurmaya karar verdiler, ancak kimin yöneteceğine dair bir kavga Romulus'un kardeşini öldürmesine yol açtı. Daha sonra yedi yüz elli üç yılı civarında kendi adıyla Roma'yı kurdu. Bu kardeşlik, şiddet ve kader hikayesi Romalı kimliğinin merkezindeydi. Onları tanrılar tarafından kayırılan ama çatışmadan doğan bir halk olarak tasvir ediyordu. Bu efsanevi kuruluşun ardından Roma'nın yedi kral tarafından yönetildiği söylenir. Roma Krallığı olarak bilinen bu erken dönemde şehir küçük bir tepedeki köyler topluluğundan daha önemli bir yerleşime dönüştü. Krallar modern anlamda kalıtsal hükümdarlar değildi, şehrin önde gelen adamları tarafından seçiliyorlardı. Başrahip, başyargıç ve askeri komutan olarak görev yapıyorlardı. Bu dönem Roma'nın en önemli kurumlarından birçoğunun temelini attı. Bunlar arasında yüzyıllar boyunca Roma siyasetinde önemli bir rol oynayacak olan, yaşlılardan oluşan bir danışma meclisi olan Senato da vardı. Ancak bu dönem son kral Tarquinius Superbus veya Gururlu Tarquin adında bir tiranın devrilmesiyle dramatik bir şekilde sona erdi. Mengücü beş yüz dokuz yılında son kralın sürgün edilmesi Roma tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu. Roma Cumhuriyeti'nin doğuşu. Romalılar bir daha asla tek, mutlak güçlü bir birey tarafından yönetilmemeye kararlıydılar. Kralı, gücü paylaşmak ve tiranlığı önlemek için tasarlanmış yeni bir yönetim sistemiyle değiştirdiler. Cumhuriyetin temel ilkesi, magistra olarak bilinen yetkililerinin genellikle bir yıl olmak üzere sınırlı bir süre için vatandaşlar tarafından seçilmesiydi. Bunların en güçlüleri eşit yetkiye sahip olan ve birbirlerinin kararlarını veto edebilen iki konsüldü. Bu, birinin çok baskın hale gelmesini önlemek için akıllıca bir mekanizmaydı. Bu yeni sisteme res publica deniyordu. Yani halkın işi veya kamusal mesele anlamına geliyordu. Yaklaşık beş yüz yıl boyunca Roma Cumhuriyeti varlığını sürdürdü. Neredeyse sürekli savaş ve genişleme dönemiydi. Erken Cumhuriyet, iki sosyal sınıf arasındaki mücadeleyle şekillendi. Zengin aristokrat aileler olan patrisiler ve sıradan vatandaşlar olan plebler. Zamanla plebler daha fazla siyasi hak için savaştılar ve kazandılar. Bu da Cumhuriyeti daha demokratik hale getirdi. Roma'nın İtalyan yarımadasını fethettiği ve dışa doğru bakmaya başladığı, Akdeniz'in diğer büyük güçleriyle, özellikle Kuzey Afrika'daki Kartaca şehriyle çatıştığı dönem buydu.
Pön Savaşları olarak bilinen bu çatışmalar, Roma'yı bölgesel bir güçten genişleyen, kıtalar arası bir güce dönüştürdü, bir sonraki büyük dönüşümüne zemin hazırladı. Roma Cumhuriyeti'nin başarısı aslında kendi yıkımının tohumlarını içinde barındırıyordu. Roma toprakları genişledikçe generalleri ve valileri büyük ve sadık ordulara komuta ederek muazzam servetler kazandılar. Küçük bir şehir devletini yönetmek için tasarlanmış eski sistem, geniş ve karmaşık bir egemenliği yönetmekte zorlanıyordu. M birinci yüzyıl, Marius, Sulla, Pompey ve Julius Caesar gibi güçlü adamların nihai kontrol için yarıştığı acı iç savaşlarla dolu büyük bir kargaşa dönemiydi. Bu çatışmalar, Cumhuriyet'in dokusunu parçaladı ve eski siyasi yapıların artık amaca uygun olmadığını gösterdi. Bu kişilerin hırsı, devlete olan sadakatlerinden daha güçlü çıktı. Bu figürlerin en ünlüsü Gaius Julius Caesar'dı. Zeki bir general ve kurnaz bir politikacı olarak Galya'yı, şimdi Fransa dediğimiz yeri, fethetti ve muazzam servet ve askeri güç biriktirdi. Ordusunu dağıtmayı reddetmesi ve ardından Rubicon Nehri'ni geçerek İtalya'ya girmesi, Cumhuriyeti başka bir yıkıcı iç savaşa sürükledi. Muzaffer olarak çıktı ve ömür boyu diktatör ilan edildi. Bu da Cumhuriyeti fiilen sona erdirdi. Ancak hırsı birçok senatörü alarma geçirdi, çünkü onun kendini kral ilan etmesinden korkuyorlardı. M M kırk dört yılında, Mart'ın on beşinde bir grup senatör, Cumhuriyeti restore etme umuduyla Pompei tiyatrosunda onu suikastla öldürdü. Ancak eylemleri yalnızca daha fazla kaosa ve başka bir iç savaş turuna yol açtı. Caesar'ın ölümünü takip eden kaostan bir adam üstün çıktı, büyük yeğeni ve evlatlık oğlu Octavian. Caesar öldürüldüğünde henüz bir gençti. Ancak usta bir stratejist ve acımasız bir politikacı olduğunu kanıtladı. Bir dizi karmaşık ittifak ve acımasız çatışmada, Mısır'dan ünlü aşıklar Mark Antony ve Kleopatra da dahil olmak üzere tüm rakiplerini yendi. M M yirmi yedi yılına gelindiğinde Roma dünyasının tartışmasız efendisi olarak duruyordu. Ancak Caesar'ın kaderinden çekinerek diktatör gibi görünmemeye özen gösterdi. Kendini akıllıca Cumhuriyet'in restore edicisi, bir asırlık iç savaşa son veren bir kurtarıcı olarak sundu. Octavian'ın dehası politikti. Senato'dan yeni bir unvan kabul etti. Augustus, yani saygıdeğer olan. Kendisi sadece princeps, yani ilk vatandaş olduğunu iddia etse de tüm gerçek gücü elinde tutuyordu. Orduları, hazineyi ve en önemli eyaletleri kontrol ediyordu. Roma İmparatorluğu'nun başlangıcıydı. Augustus, iki yüz yıldan fazla sürecek olan Pax Romana, Roma Barışı olarak bilinen, eşi benzeri görülmemiş bir barış ve refah dönemini başlattı.
Devleti yeniden düzenledi, orduyu reforme etti ve Roma şehrini dönüştüren büyük bir inşaat programı başlattı. Meşhur sözüyle Roma'yı tuğladan bir şehir olarak bulduğunu ve mermerden bir şehir olarak bıraktığını söyledi. Cumhuriyet gitmişti ve imparatorlar dönemi başlamıştı. Roma İmparatorluğu'nun yönetimi eski ve yeninin karmaşık bir birleşimiydi. Cumhuriyet yanılsamasını sürdürürken gerçek yetkiyi tek bir adamın, yani imparatorun elinde toplayan bir sistemdi. İmparator, gücün nihai kaynağıydı. Ordunun başkomutanı, yüce yargıç ve tüm devlet meselelerinde son söz sahibi oydu. Konumu resmi olarak kalıtsal değildi. Ancak pratikte imparatorlar genellikle kendi haleflerini seçerlerdi. Ya yetenekli bir kişiyi evlat edinerek ya da yakın bir aile üyesini terfi ettirerek. Bu sistem, bilge bir hükümdar altında istikrarlı olabilirdi. Ancak aynı zamanda bir taht kavgası yaşandığında kaosa ve iç savaşa da yol açabilirdi. Bu Roma tarihinde tekrarlayan bir sorundu. İmparatorun yanı sıra Roma Senatosu da varlığını sürdürüyordu. Roma'nın cumhuriyetçi geçmişinin bir sembolü olarak. İmparatorluğun dört bir yanından gelen en zengin ve en etkili birkaç yüz kişiden oluşuyordu. Genellikle eski magistralar. Teoride senato güçlü bir yasama ve danışma organıydı. Yasalar çıkarabilir, devlet hazinesini yönetebilir ve yüksek mahkeme olarak görev yapabilirdi. Ancak gerçek gücü Cumhuriyet dönemindeki rolüne kıyasla büyük ölçüde azalmıştı. Bilge bir imparator, senatoya saygıyla davranır, tavsiyesini alır ve belirli eyaletleri yönetmesine izin vererek işbirlikçi bir ilişki sürdürürdü. Ancak aptal veya zalim bir imparator, senatörleri görmezden gelebilir veya onlara açıkça düşmanlık besleyerek tehlikeli siyasi gerilimler yaratabilirdi. Geniş imparatorluğun günlük yönetimi, karmaşık ve büyüyen bir bürokrasi tarafından yürütülüyordu. Eyaletler iki türe ayrılmıştı. Bazıları, senato eyaletleri olarak bilinenler, barışçıldı ve resmi olarak senato tarafından yönetiliyordu. Senato kısa süreli valiler atıyordu. Daha stratejik öneme sahip eyaletler, özellikle büyük askeri garnizonlara sahip sınır bölgelerindekiler, doğrudan imparatorun kontrolü altındaydı. İmparator, onları yönetmek için kendi elçilerini veya valilerini atıyordu. Bu yetkililer vergi toplamak, adaleti denetlemek ve yerel lejyonlara komuta etmekle sorumluydu. Bu sistem, imparatorun gücünün gerçek temeli olan orduyu sıkı bir şekilde kontrol etmesini sağlıyordu. Zamanla imparatorluk yönetimi daha karmaşık ve profesyonel hale geldi. İmparatorlar, çoğu azatlı köle olan sekreterler, katipler ve danışmanlardan oluşan büyüyen bir kadroya güveniyorlardı. Veya senatörlerin hemen altındaki iş sınıfının üyeleri olan atlılar. Bu sivil hizmet imparatorluğun maliyesini, gıda tedarikini, özellikle Roma'ya hayati tahıl sevkiyatlarını, devasa kamu işleri projelerini ve geniş yol ve iletişim ağını yönetiyordu.
Roma İmparatorluğu'nun yüzyıllar boyunca etkili bir şekilde işlemesini, farklı halkları tek bir merkezi otorite altında bir arada tutmasını sağlayan, askeriye ile birlikte çalışan bu olağanüstü idari mekanizmaydı. Meşhur "bütün yollar Roma'ya çıkar" sözü sadece bir atasözü değil, imparatorluğun inanılmaz altyapısı ve siyasi coğrafyası hakkında bir gerçeğin ifadesiydi. En geniş sınırlarına ulaştığında, İmparator Trajan döneminde, yani ikinci yüzyılın başlarında, Roma İmparatorluğu devasa bir yapıydı. iki milyon kilometre kareden fazla bir alana yayılmıştı. Kuzey Britanya'daki Hadrian Duvarı'nın soğuk sınırlarından Mısır ve Kuzey Afrika'nın sıcak kumlarına kadar uzanıyordu. Batıda Portekiz ve İspanya'nın Atlantik kıyılarından, Galya ve İtalya üzerinden, doğuda günümüz Irak'ı olan Mezopotamya topraklarına kadar uzanıyordu. Bu engin topraklarda tahminen elli ila yetmiş milyon insan yaşıyordu. Bu da o dönemdeki dünya nüfusunun belki de dörtte biriydi. Bu geniş alanı kontrol etmek ve birbirine bağlamak için Romalılar usta mühendisler ve inşaatçılar oldular. elli bin milden fazla yüksek kaliteli döşeli yoldan oluşan şaşırtıcı bir ağ inşa ettiler. Bu yollar öncelikle askeri amaçlarla yapılmıştı. Lejyonların sınır bölgelerindeki sorunlu noktalara hızla taşınmasını sağlıyordu. Ancak aynı zamanda ticaret, iletişim ve Roma kültürünün yayılması için de hayati arterler haline geldiler. Bu yollar boyunca Cursus Publicus adı verilen devlet destekli bir posta hizmeti, resmi mesajları ve hükümet yetkililerini imparatorluk çapında taşıyordu. Bu altyapı, imparatorluğu bir arada tutan yapıştırıcıydı ve böylesine büyük ve çeşitli bir alanı tek bir başkentten yönetmeyi mümkün kılıyordu. Roma, imparatorluğun tartışmasız kalbi olsa da, Roma egemenliği altında gelişen birçok büyük şehirden sadece biriydi. Şehirler, Roma uygarlığının motorlarıydı, yönetim, ticaret, kültür ve sosyal yaşam merkezleriydi. İmparatorluk genelinde yeni şehirler kuruldu ve mevcut olanlar Roma modeline göre geliştirildi. Genellikle ızgara planlı sokaklar, merkezi bir forum veya pazar yeri, tapınaklar, hamamlar, tiyatrolar ve amfitiyatrolar bulunuyordu. Bu kentsel merkezler ortak bir Roma yaşam tarzının yayılmasına yardımcı oldu. Mısır'daki İskenderiye gibi büyük şehirler, öğrenim ve ticaretin büyük bir merkeziydi. Suriye'deki Antakya ise doğuya giden ticaret yollarında önemli bir merkezdi ve büyük nüfuslara sahip muhteşem metropollerdi. Haritada başka önemli şehirler de vardı, her biri kendi eyaletinin yaşamında hayati bir rol oynuyordu.
Kuzey Afrika'da Kartaca, küllerinden doğarak önemli bir tarım ve ticaret merkezi haline geldi. Galya'da günümüz Lyon'u olan Lugdunum, eyalet başkenti ve önemli bir darphane olarak hizmet verdi. Doğuda Efes ve Korint gibi şehirler Romalılar gelmeden çok önce bile tarihle dolu, hareketli ticaret ve kültür merkezleriydi. Hatta sınırlarda bile Britanya'daki Londinium veya Londra ve Almanya'daki Colonia Agrippinensis yani Köln gibi şehirler, askeri kamplardan önemli kentsel yerleşim yerlerine dönüştü. Bu şehirler imparatorluk ağının düğüm noktalarıydı. Roma gücünü ve kültürünü imparatorluğun her köşesine yansıtıyordu. Roma toplumu derinlemesine hiyerarşik ve tabakalıydı. Muazzam zengin elitler ile yoksul kitleler arasında çok büyük bir uçurum vardı. En tepede, statüleri miras yoluyla edindikleri zenginliklere ve siyasi nüfuza dayanan büyük toprak sahipleri olan senatör sınıfı vardı. Onların altında zengin iş adamları, bankacılar ve üst düzey kamu görevlilerinden oluşan bir sınıf olan equestrianlar veya şövalyeler vardı. Bu iki grup birlikte toplumun üst tabakasını oluşturuyordu. Ancak nüfusun büyük çoğunluğu plebler veya sıradan insanlardı. Bu grup, küçük ölçekli çiftçilerden ve dükkan sahiplerinden zanaatkarlara ve işçilere kadar her şeyi içeriyordu. Sosyal merdivenin en altında ise mal olarak kabul edilen ve hiçbir hakkı olmayan köleler vardı. Bu katı ayrımlara rağmen sosyal hareketlilik için bazı imkanlar vardı. Bir asker rütbelerde yükselebilir ve emekli olduğunda zenginlik ve vatandaşlık kazanabilirdi. Daha yaygın olarak bir köle sahibi tarafından özgür bırakılabilir, azatlı erkek veya azatlı kadın olabilirdi. Bu eski köleler özellikle iş hayatında oldukça başarılı olabilirlerdi, ancak genellikle sosyal önyargılarla karşılaşırlardı. Vatandaşlık başka önemli bir ayrımdı. Başlangıçta Roma'nın erkekleriyle sınırlıydı. Ancak kademeli olarak İtalya'daki insanlara ve daha sonra eyaletlerdeki sadık topluluklara genişletildi. Son olarak iki yüz on iki yılında İmparator Caracalla, imparatorluktaki tüm özgür doğmuş erkeklere Roma vatandaşlığı verdi. Bu, daha birleşik bir imparatorluk kimliği yaratmaya yardımcı olan dönüm noktası niteliğinde bir karardı. Roma kültürü, kendi gelenekleri ve fethettiği birçok halkın, özellikle de Yunanlıların etkileriyle dokunmuş zengin bir dokuydu. Romalılar Yunan sanatına, edebiyatına, felsefesine ve mimarisine hayranlık duydular ve bu formları kendi zevk ve ihtiyaçlarına uyacak şekilde adapte ettiler. Mimarlık ve mühendislikte Romalılar gerçek yenilikçilerdi. Kemer, tonoz ve betonu mükemmel bir şekilde kullanarak Kolezyum, Pantheon ve şehirlerine su sağlayan geniş su kemerleri ağı gibi devasa ve dayanıklı yapılar inşa ettiler.
Romalıların dili olan Latince, imparatorluğun batı yarısında hukuk, yönetim ve bilim dili haline geldi ve İtalyanca, Fransızca, İspanyolca ve Portekizce gibi modern Roman dillerinin temelini oluşturdu. Bir Romalı'nın günlük yaşamı, sosyal statüsüne büyük ölçüde bağlıydı. Zengin bir Romalı, gününü forumda işleriyle ilgilenerek, halk hamamlarında dinlenerek ve lüks villasında abartılı akşam yemeği partileri düzenleyerek geçirebilirdi. Yoksullar için hayat sürekli bir mücadeleydi. Çoğu yangına ve çökmeye eğilimli, insulae adı verilen dar, kötü yapılmış apartman bloklarında yaşıyordu. Düşük ücretlerle uzun saatler çalıştılar ve hayatta kalmak için devletin ücretsiz tahıl dağıtımına, yani dole'ye güvendiler. Genellikle şiddetli ve görkemli olan halk eğlenceleri, tüm sınıflar için şehir yaşamının önemli bir özelliğiydi. Devlet, halkı memnun ve meşgul tutmak için ekmek ve sirkler sağlıyordu. Yani Circus Maximus'taki at arabası yarışları ve Kolezyum'daki gladyatör dövüşleri gibi ücretsiz yiyecekler ve büyük gösteriler. Roma İmparatorluğu'nun ilk zamanlarında siyasi ve dini karışıklıklarla dolu bir bölge olan Yahudiye eyaletinde yeni bir dini hareket başladı. Bu hareket, Nasıralı İsa adında bir Yahudi vaizin hayatına ve öğretilerine dayanıyordu. Hristiyanlar olarak bilinen takipçileri, onun Tanrı'nın oğlu, Yahudi kutsal metinlerinde vaat edilen Mesih olduğuna ve çarmıha gerildikten sonra dirildiğine inanıyorlardı. Başlangıçta Hristiyanlık, geniş ve dini açıdan çeşitli imparatorluk içindeki birçok küçük bilinmeyen tarikatlardan sadece biriydi. Romalılar, takipçilerinin geleneksel Roma tanrılarına ve en önemlisi imparator kültüne de saygı göstermesi koşuluyla diğer dinlere genellikle hoşgörülüydü. Ancak Hristiyanlık Roma yetkilileri için eşsiz bir zorluk teşkil ediyordu. Bu ayrıcalıklı bir dindi. Hristiyanlar, Roma tanrılarına tapmayı veya imparatorun ilahi ruhuna kurban kesmeyi içeren imparatorluk kültüne katılmayı reddettiler. Onlar tek bir gerçek tanrı olduğuna ve diğer tüm tanrıların sahte putlar olduğuna inanıyorlardı. Bu ret, Romalılar tarafından sadece dini bir inatçılık olarak değil, devlete karşı bir ihanet ve meydan okuma eylemi olarak görüldü. Sonuç olarak Hristiyanlara genellikle şüphe ve düşmanlıkla bakılıyordu. Çeşitli tuhaf uygulamalarla suçlandılar ve bazen altmış dört yılında Roma'daki büyük yangın gibi kamu felaketleri için günah keçisi olarak kullanıldılar ki İmparator Neron onları suçlamıştı. Varlığının ilk birkaç yüzyılı boyunca Hristiyan kilisesi aralıklı ama bazen şiddetli zulümle karşılaştı.
Decius ve Diocletian gibi imparatorlar, Hristiyanları inançlarından vazgeçmeye ve Roma tanrılarına kurban kesmeye zorlamak için imparatorluk çapında kampanyalar başlattılar. Reddedenler hapse atılma, mallarına el konulma, işkence veya idamla karşılaştılar. Şehitler olarak bilinen bu kişiler diğer Hristiyanlar tarafından saygı gördü ve hikayeleri büyüyen kilisenin azmini güçlendirmeye yardımcı oldu. Zulümlere rağmen ya da belki de bu yüzden Hristiyanlık yayılmaya devam etti. Kurtuluş mesajı, ahiret vaadi ve güçlü topluluk ve karşılıklı destek duygusu, imparatorluk genelindeki birçok insanı, özellikle yoksulları, köleleri ve kadınları cezbetti. Dönüm noktası dördüncü yüzyılın başlarında Büyük Konstantin'le geldi. Rivayete göre üç yüz on iki yılındaki belirleyici bir savaşın arifesinde Konstantin, gökyüzünde bir Hristiyan sembolü gördü ve bu işaretle fethet sözlerini duydu. Askerlerine sembolü kalkanlarına boyattı, savaşı kazandı ve zaferini Hristiyan tanrısına atfetti. Ertesi yıl, imparatorluk genelinde dini hoşgörü sağlayan ve Hristiyanlara yönelik zulmü sona erdiren Milano Fermanı yayınladı. Konstantin kilisenin hamisi oldu ve yüzyılın sonunda İmparator Birinci Theodosius döneminde Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'nun resmi devlet dini haline geldi. Pagan tapınakları kapatıldı ve bir zamanlar Hristiyanlığı yok etmeye çalışan imparatorluk şimdi onun en büyük savunucusu oldu. Milattan sonra üçüncü yüzyıla gelindiğinde Pax Romana'nın uzun süreli barışı çoktan uzak bir anı olmuştu. İmparatorluk genellikle üçüncü yüzyıl krizi olarak adlandırılan derin bir kriz dönemine girdi. Bu, neredeyse sürekli iç savaş, yabancı istilası ve ekonomik çöküşle geçen elli yıllık bir dönemdi. İmparatorlar, endişe verici bir sıklıkla tahta çıkıyor ve öldürülüyordu. Çoğu zaman kendi birlikleri tarafından ilan ediliyor ve rakip bir general tarafından devrilmeden önce sadece birkaç ay dayanabiliyorlardı. Siyasi istikrarsızlık felç ediciydi. Aynı zamanda imparatorluğun sınırları dış tehditlerden yoğun baskı altındaydı. Gotlar ve Franklar gibi Cermen kabileleri, Roma topraklarını yağmalamak için Ren ve Tuna nehirlerini geçtiler. Doğuda ise güçlü Sasani Pers İmparatorluğu sürekli bir askeri tehdit oluşturuyordu. Ekonomik sorunlar da aynı derecede ciddiydi. Sonsuz savaşları finanse etmek için imparatorlar paranın değerini düşürdü, madeni paralarına giderek daha az gümüş karıştırdılar. Bu durum tasarrufları değersiz hale getiren ve ticareti aksatan yaygın bir enflasyona yol açtı. Sürekli savaşlar tarım arazilerini yok etti ve seyahati güvensiz hale getirerek ekonomiye daha da zarar verdi.
Devlet, devasa ordusu ve bürokrasisi için ödeme yapmak amacıyla vergileri felç edici seviyelere yükseltti. Bu da birçok küçük çiftçiyi işsiz bıraktı ve zengin toprak sahiplerinin büyük malikanelerine bağlı yarı kölelik durumuna sürükledi. Vebalar imparatorluğu kasıp kavurdu, nüfusu azalttı ve hem tarlalar hem de ordu için kronik bir insan gücü sıkıntısı yarattı. Bu ezici sorunları yönetmek amacıyla milattan sonra iki yüz seksen dört yılında iktidara gelen İmparator Diokletianus radikal bir karar aldı. İmparatorluğun etkili bir şekilde tek bir kişi tarafından yönetilemeyecek kadar büyük ve karmaşık hale geldiği sonucuna vardı. Bu nedenle imparatorluğu doğu ve batı olmak üzere ikiye ayırarak her birinde bir kıdemli imparator, Augustus ve bir genç imparator bulunan tetrarkiyi veya dörtlü yönetimi kurdu. Bu sistem, daha iyi yerel savunma sağlamak ve sorunsuz bir veraset sağlamak için tasarlanmıştı. Tetrarkinin kendisi kalıcı olmasa da, Diokletianus'un imparatorluk yönetimini doğu ve batı kısımlarına ayırma kararı uzun süreli sonuçlar doğurdu. Büyük Konstantin, daha sonra imparatorluğu tek başına yönetimi altında yeniden birleştirdi. Ancak bölünmeyi pekiştiren başka bir önemli karar aldı. Milattan sonra üç yüz otuz yılında imparatorluğun başkentini Roma'dan eski Yunan şehri Byzantion'un bulunduğu doğuda kurduğu yeni bir şehre taşıdı. Buraya Konstantin'in şehri anlamına gelen Konstantinopolis adını verdi ki, burası günümüzdeki İstanbul'dur. Bu yeni Roma stratejik bir konuma sahipti. Savunması daha kolaydı ve zengin doğu eyaletlerine, Tuna ve Pers sınırındaki tehlikeli bölgelere daha yakındı. Roma İmparatorluğun sembolik kalbi olarak kalsa da, siyasi, askeri ve ekonomik güç giderek doğuya kaydı ve batı yarısını daha savunmasız ve izole bıraktı. Roma gücünün batıdaki son çöküşü tek bir olay değil, beşinci yüzyıl boyunca gelişen uzun ve karmaşık bir süreçti. İç sorunlarla zayıflayan ve daha zengin doğunun kaynaklarından mahrum kalan Batı Roma İmparatorluğu, geniş sınırlarını savunmakta zorlandı. Gotlar, Vandallar ve Franklar gibi büyük Cermen halk grupları, bazen istilacı, bazen müttefik veya yerleşimci olarak imparatorluğa girdiler. Milattan sonra dört yüz on yılında Roma şehri Vizigotlar tarafından yağmalandı. Bu olay Akdeniz dünyasında şok dalgaları yarattı. Son darbe milattan sonra dört yüz yetmiş altı yılında son Batı Roma İmparatoru ironik bir şekilde Romulus Augustulus adında genç bir çocuk, Cermen şefi Odoacer tarafından tahttan indirildiğinde geldi. Bu tarih, geleneksel olarak Batı Roma İmparatorluğu'nun sonunu işaretlemek için kullanılır. Ancak Roma'nın hikayesi milattan sonra dört yüz yetmiş altı yılında bitmedi. Doğu'da imparatorluk sadece hayatta kalmakla kalmadı, aynı zamanda gelişti. Şimdi Bizans İmparatorluğu dediğimiz bu Doğu Roma İmparatorluğu, başkenti Konstantinopolis olmak üzere bin yıl daha devam etti.
Yunan ve Roma öğrenimini korudu, İmparator Justinianus'un büyük eserinde Roma hukukunu kodladı ve doğudan gelen istilacılara karşı bir Hristiyan siperi görevi gördü. Bizans İmparatorluğu kendisini Roma'nın bir halefi olarak değil, düpedüz Roma İmparatorluğu olarak görüyordu. Sonunda bin dört yüz elli üç yılında Konstantinopolis'in Osmanlı Türkleri tarafından fethedilmesiyle düştü. Bu an Roma gücünün son yaşayan kalıntısının sonunu gerçekten işaret ediyordu. Roma İmparatorluğu'nun mirası her yerimizde, Batı medeniyetine o kadar derinlemesine işlemiş ki çoğu zaman onu doğal karşılıyoruz. Belki de en önemli katkısı hukuk alanındadır. Bir kişinin suçluluğu kanıtlanana kadar masum olduğu fikri ve delillerin önemi gibi Roma hukuku ilkeleri, Avrupa ve Amerika kıtasındaki birçok modern hukuk sisteminin temelini oluşturur. Roma'nın Latin dili, İtalyanca, Fransızca, İspanyolca, Portekizce ve Romance gibi Roman dillerine evrildi ve İngilizce dahil birçok dile binlerce kelime verdi. Alfabemiz Roma alfabesidir. Ayların adlarını içeren takvimimiz Romalılardan doğrudan bir mirastır. Mimaride beton ve kemer gibi Roma yenilikleri inşa etme şeklimizi etkilemeye devam ediyor. Siyasette cumhuriyet, senato ve vatandaşlık gibi kavramlar hala siyasi söylemimizi şekillendiriyor. Avrupa Birliği gibi kurumlarda somutlaşan birleşik bir Avrupa fikri, Pax Romana'nın anısına kavramsal bir borçludur. Ve son olarak Roma'nın Hristiyanlığı benimsemesi ve yayması, Avrupa ve dünyanın dini ve kültürel manzarasını temelden şekillendirdi. Roma Katolik Kilisesi, idari merkezi hala Roma'da olmak üzere, hiyerarşisi ve Latince kullanımıyla doğrudan kurumsal bir halefidir. Sayısız şekilde Roma İmparatorluğu'nun yankıları modern dünyamızda yankılanmaya devam ediyor. Bu da onun muazzam ve kalıcı gücünün bir kanıtıdır.